2023-2024 sezonunda muhteşem diziler peş peşe gelmeye devam ediyor. Ünlü oyuncuların yer aldığı, reytingleri alt üst edecek dizileri hangi kanalda oynayacaklarını sizler için hazırladık. İşte yakında başlayacak 15 muhteşem dizi. 1 numara Aşk Düşmanı. Başrollerinde Nazal Kesal ve Buse Meral'in oynayacağı dizi TV8 ekranlarında yayınlanacak. 2 numara Ne Gemiler Yaktım. Başrollerinde Erkan Kolçak Köstendil, Deniz Baysal olacak olan dizi Show TV ekranlarında yayınlanacak. 3 numara Kızıl Goncalar. Özgü Namal, Özcan Deniz ve Mert Yazıcıoğlu'nu bir araya getiren dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. 4 numara İnci Taneleri. Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı dizinin kadın başrol oyuncusu Hazar Ergüçlü olarak belirlendi. 5 numara Yabani. Başrollerinde Simay Barlas ve Halit Özgür Sarı'nın oynayacağı dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. 6 numara Eşiğin Ötesinde. Birce Akalay ve Çağlar Ertuğrul'u bir araya getiren dizi kanalda ekranlarında yayınlanması düşünülüyor. 7 numara Hudutsuz Sevda. Başrollerinde Miray Daner ve Denizcan Aktaş olacak. 8 numara Kusursuz. Tolga Sarıtaş ve Melisa Şenolsun'u bir araya getiren dizinin hangi kanalda yayınlanacağı henüz belli değil. 9 numara Gaddar. Aras Bulut İynemli ile Çağatay Ulusoy'u bir araya getiren dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. 10 numara Kirli Sepeti. Serkan Tütüncü, Ayça Bingöl'ü bir araya getiren dizi Fox TV ekranlarında yayınlanması düşünülüyor. 11 numara Düğüm. Başrollerinde Bergüzar Korel ve Caner Cindoruk'un oynayacağı dizi hangi kanalda yayınlanacak belli değil. 12 numara Safir. Başrollerinde Özge Yağız ve İlhan Şen olacak dizinin hangi kanalda yayınlanacağı henüz belli değil. 13 numara Kader Bağları. Ayşe Ayşin Turan, Serkan Çayoğlu'nu bir araya getiren dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak.
14 numara Güneş Tutulması. Kadir Doğulu ve İbrahim Çelikkol'u bir araya getiren dizinin kadın başrol oyuncusu henüz belli değil. Dizi ATV ekranlarında yayınlanacak. Siz de bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.